Yeni videodan hepinize merhaba. Ben bugün uyuyakalmışım. Normalde saat 9'da videoyu yine yayını açacaktım ama bir Aras geldi yanıma, saat 9'u 43 geçiyor. Vallahi maalesef 9.45'te videoyu yayını açtım. Hemen uyandım. Gözümü açtım. Geceden ayarlasam ayarlayabilirmişim aslında ama vallahi inanın bu sıralar böyle ne uykum belli, ne gecem ne gündüzüm belli. Açamadın mı? Henüz daha kalkalı 5 dakika bile olmadı. Ne gözüm açıldı. Aras'ım da şansıma bugün aşırı huysuz. Süt burger istedi. Onu verdim şimdi. Süt burgerini yesin. Sonra da inşallah kahvaltı yaparız. Öyle işte. Ay vallahi kafam şey gibi, salak gibi böyle. Gece eşim acıkmış. Bir şeyler yemek istedi. O kalkınca ben de hemen bir şeyler yiyesim geldi. Hemen ben de kalktım. Makarna yaptım. Şöyle bir salçalı makarna yedik. Sonra evet anneciğim. Neredeyse 6.30'a geliyordu işte. Ezanlar okunuyordu. Uyumuşum yani. Ezanlardan sonra uyudum. O yüzden de birazcık uykum deli gibi böyle bir değişik şeyler oldu. Yapacak bir şey yok artık. Video için kusura bakmayın tekrardan. Güne başladık. Arasçığımın keyfi yerinde, biraz öksürüğü var ama. Yani sabahları genelde oluyor öksürüğü ama bu hastalıktan kaynaklı. İyi misin? İyi misin? Değilsin. Hasta mısın? Şimdi biraz ona araba yarışı falan açtım. Oyuncakların böyle araba yarışları oluyor. Onu izliyor. Ben de birazcık burada uykum açılsın diye bekliyorum. Şimdi ben tost yaptım. Böyle hem kendime hem Aras'a. Buradan Aras'a da kestim. O da yiyecek şimdi. Bugün tost istedi. Yumurta istemedi. O yüzden ben de kendime yaptığımdan onu da kestim. Şimdi kahvaltımızı biraz geçe kaldı vallahi. Çünkü ancak Aras'cığım anneannesi gittiği için çok üzgün. Her şeyi bahane edip ağlıyor şu anda. <laughs> O yüzden.
Annene aç.
Anneanne gitti mi?
Aç aç annene.
Hadi hadi mamanı ye çabuk çabuk hadi. Baba götürsün mü tahtanı? Hadi o zaman yiyelim. Şurası var bak, burası kaldı.
Sitade.
Tamam. Evet, okula gidiyoruz sonunda. Aras'cığım.
Aras'cığım giyindi, hazırlandı, okula götürüyorum. Dün dışarı çıkarmayın demiştim hocaya. Henüz daha tam iyileşemedi diye. Akşam da eşim almaya gitti Aras'ı. Ben almadım okuldan. Şey demiş öğretmen, Aras çok çıkmak istedi ama çıkartamadık demiş. Eğer şey giydirirseniz, kalın giydirirseniz çıkartalım belli bir süre demiş. O yüzden bugün montunu giydirdim. Zaten hava da tam montluk yani. Güneş var, her yer yanıyor gibi duruyor ama bir de baksanız ki buz gibi yani. Şimdi okula gidiyoruz. Okuldan sonra artık eve geçeceğim ben de.
Oturma odası toplu zaten. Yatak odası bitti. Çocuk odası bitti. Şimdi hemen şu yastıkları da yerine koyunca burası da bitiyor. Çok şükür. Sadece mutfak kalıyor. Günlük işler bunlar evde. Herkesin yaptığı günlük işler. Biz yazı tahtasını oraya koyduk. Onun yerine bu vardı. Odada bir düzenleme yapacağım. Şimdi tahtayı buraya koyduk. Ama bunun yerine tamir seti vardı. Şimdi eğer dersek ki biz tamir setini işte şu köşeye koyalım. Köşeye sığmıyor. Köşeye zaten oyun halısıyla şey koyuyorum. Bu arabaları koyuyorum. Burada da bu otoparkını koyduk. Vallahi bilmiyorum, odada yer kalmadı. Şimdi diyor ki Aras'a bir tane de aktivite masası alalım. Nereye koyacağız diyor. Buraya koyarız diyor. <laughs> Bunu nereye koyacağız diyor. Bilmiyorum diyor. Yani çocuğa alınacak şey evet vardır illaki, alırız. Sıkıntı yok ama büyük parça olunca böyle işte koyacak yer bulunmuyor. Bana kalsa ben bu tahtayı zaten almazdım. Ama arayıp da sormadılar. <laughs> Sağ olsunlar Aras da babası da. Çünkü bu renk, bu desen ileride kullanabileceği bir şey değil. O yüzden mümkün olunca düz, sade, beyaz bir şeyler isterdim ama artık alındı, yapabileceğimiz bir şey yok. Kullanmasaydık neyse ama kullandık. Aras da çok sevdi. Burası böyle oldu yani. Hiç yani yer yok bir şey koymaya. Bakalım. Battaniyesini de yıkamıştım. Onu da güzelce serdim şimdi. Bu iki oda. Hatta bu oda da dahil tertemiz oldu. Şimdi sadece bu makinelerin üstü kaldı. Burayı toparlayacağım. Ya bu kitap da süründü kaldı elimde. Aras'ın hastalığı girince araya bunu hiç okuyamadım. Normalde annem gelince okurum diyordum. İşte bir çıkarım şöyle bir yürüyüşe otururum bir yerlere falan diyordum ama maalesef Aras'cığım daha ikinci günden hasta olduğu için bu kitapta kaldı. Bugün inşallah bu işlerim bitince okuyacağım. İşte böyle hastalıklar maalesef engel oldu. Birazdan devam edeceğim. Bu arada Aras'ın tabletinde bir şarj problemi var. Çözemedim. %44 yazıyor yani. Yaklaşık yarım saatte. Şu soketinde bir şey var muhtemelen de. %1'di ama 44 olmasına da şükür de. Bakalım. Hadi bakalım. Şimdi mutfağa gidebiliriz. Ana bu çamaşırlar varmış daha. Bunları önce bir toplayayım. Ondan sonra <laughs> mutfağa geçiyoruz. Bir türlü geçemedik bu mutfağa. Bakın mutfağım temiz, toplu, bir sıkıntı yok. Sadece burada 2-3 bulaşık var.
Bu da kahvaltı bulaşığı zaten. Bunlar bulaşıklar yıkandı. Makinede temizler olduğu için hemen gece elimde yıkayıverdim. Şimdi hem makineyi boşaltacağız hem bu temizleri yerleştireceğiz. 2-3'te bulaşığımız var. Akşama da nohut yemeği var. Nohutumu şöyle haşlamaya koydum. Ne kadar sürede haşlanır inanın bilmiyorum. Suda bekletmemiştim çünkü. Ama düdüklü tencerede yani en fazla 2 saatte haşlansın. Ne yapayım artık, yapacak bir şey yok. Hemen o kıyafetlerimi toparlayayım. Yani şu görünen havaya aldanıp da dışarı çıkmak gerçekten çok kötü. Çok rüzgarlı. Ve bu havada hasta oluyor yani insan. Aras bu havada hasta oldu işte. Yani şu anda değil de düşünün ki işte bir saat sonra falan çıktığımızda güneş de güzel görünürdü ama çok rüzgar esiyor. De bizim evimiz ekstra güneş seven bir ev. Güneş ve rüzgarı seven bir ev. O yüzden tepede olduğumuz için çok fazla hastalık kapabiliyoruz. Bu çiçekler bakar mısınız? Küllerinden doğdu bu çiçek resmen. Şuralar çok cılız cılızdı. Sonradan sonradan böyle coştu yani. İnanamıyorum ben de. Bu da böyle. Çok güzel. Balkonda durum kontrol altında her zamanki gibi. Videoda birden buraya atladık maalesef. Kusura bakmayın bunun için. Şöyle oldu. Biz şimdi en son nerede kaldık? Çamaşırları topluyordum değil mi? Çamaşırlarımı topladım. Sonrasında mutfağıma girdim. Ama Aras'ın gelmesine 2,5 saat falan vardı. Uzun zamandır da bot almam gerekiyordu. O yüzden dedim ki bir AVM'ye gideyim. Bot bakayım. Oradan da eşim geldi. Onunla beraber baktık. Hem ona baktık işte sweatshirt'tür, kottur falan öyle şeyler. Hem bana bot baktık. Çok fazla bir şey bulamadım. Bir iki model var aklımda ama henüz daha netleştiremedim. İnşallah bir bot alacağım bakalım. Sonrasında oradan Aras'ı aldık. Aras'ı aldıktan sonra eve geldik. Yemek telaşı aşırı zordu. Bugünkü yemeğim aşırı zor oldu. Nohut yemeği yemek istemedi eşim. Humus istedi.
Öyle olunca da ben de et çıkardım buzluktan. Hemen onu fırında diyorum, tencerede bir önce haşladım. Sonra böyle salçalı bir sos yaptım. Onu yedik. Birazcık yoruldum diyebilirim. Mutfakta zaten direkt gittiğim için AVM'ye hiç bulaşıkları falan boşaltamamıştım. Bulaşıklar da öylece duruyordu makinede. Makinedekileri de boşalttım. Tezgahın üzerindekileri tekrardan boşalttım. Yıkadım, yerleştirdim derken saat 8.30 oldu bile. Ne ara 8.30 oldu anlamadım. Kahve yaptım bu arada kendime. Kitabımı aldım, kahvemi aldım. Bir de şöyle bir süt mısırlı cips koydum. Vallahi keyif yapacağım artık. İşte sonra Aras'ı uyutmak için odaya geçtim. Birazcık geç uyudu bugün Aras. Bir de ilaç saatini saat 9.30 yaptım. Neden yaptım ben de bilmiyorum. Uyku saatlerini artık ilaçtan sonra, yani hastalığı geçtikten sonra inşallah düzene sokacağım tekrardan. 9'da uyutmaya devam edeceğim. Sonra Aras'ı uyutmaya çalıştım. Zor uyudu yani. Başta sallanmak istedi. Sonra elma yemek istedi falan filan. Sonrasında da o uyuduktan sonra dedim ki vallahi bugün yoruldum. Birazcık keyif yapayım. Videomu güzelce düzenledim. Bugün şu ana kadar, yani bu kahve kısmına kadar olan her şeyi düzenledim. Dedim şimdi güzelce bir de kitabımı okuyayım. Hem dedim şöyle kitap okurken de hızlandırayım. Kitapta ilerleyemedim işte. Yani 3'te 1'i bitti şu anda kitabın. Bir de bildiğim kitap olunca birazcık sürükleyici olmuyor diyebilirim. Ama olsun, yine de okuyacağım. Yani okudukça sonunda ne olacağını biliyorum kitabın. O yüzden birazcık hevessiz okuyorum diyebilirim. Ama şimdi biraz hevesim gelmişken hazır kaçmadan dedim okuyayım. Ondan sonra da inşallah videomu düzenleyip yüklemeye alacağım. Hemen de sonrasında yarınki videonun resimlerini ekleyip yazısını yazacağım. Yani video aslında o kadar gördüğünüz gibi kolay olmuyor. Önce videoyu çekiyorum, sonra montajını yapıyorum. O montaj zaten çok zor oluyor. Yani bazı kısımların kesilmesi gerekiyor, bazı kısımların hızlandırılması, yavaşlatılması, konuşmaların olduğu kısımları yavaşlatıyorum mesela, normal moda getiriyorum falan. Birazcık o kısmı zor oluyor. O yüzden de yani biraz uzun sürüyor. Hani uzaktan nasıl görünüyor, kolay mı görünüyor bilmiyorum ama gerçekten çok zor. Bir de yanınızda bir çocuğunuz varsa, bakmanız gereken bir eviniz, toplamanız, temizlemeniz ve yemek yapmanız gerektiği için sürekli bir şeyler yapıyorsunuz. Bunların hepsi geceye kalıyor. Geceye kalınca da maalesef bitmiyor yani. Ben zaten gün içinde çok yorgun olduğum için gece de uyku halinde oluyorum. O yüzden de geçe kalıyor. Neyse yani. Sonrasında da onun fotoğraflarını birleştiriyorum. Böyle bir kolaj yapıyorum. Yazısını yazıyorum. Ve açıklamayı ekleyip yayını açıyorum. Yani elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Dışarıda inanılmaz bir rüzgar var, ona baktım şimdi. Bayağı rüzgar. Bizim ev burası uçuyor yani bildiğiniz. Hadi bakalım, bana iyi okumalar.
Şimdi artık dedim mutfağımın son halini bir göstereyim. Burada bulaşıklar var. Orada da akşam bulaşıkları. Şimdi hemen bunları halledeceğim. Şeye koyacağım artık. Makineye yerleştireceğim. Bunlar elimde yıkadıklarım. Düdüklü tencereme şunu atıyordum da bunu atmıyorum normalde asla. Bir de şu mikserini atmıyorum. Elimde yıkıyorum. O şekilde buraları da temizledim. Şurada görümcemin aldığı şey var. Bize Finike'den getirdiği. Ne denir ona? Magnet var. Ancak Aras'cığım onu bir kere kırdı. Tamir ettim. Bir daha kırdı bugün. Yarın yine tamir edeceğim inşallah. Buralarda böyle anlayacağınız bir sıkıntı yok çok şükür. Evim derli toplu. Ama artık videomu sonlandırmak istiyorum. Bir evimi turlayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Aras atletli uyudu. Saat 12'de ilacını vereceğim. Antibiyotiği 12'ye kadar çekmeyi başardım nihayet. Gece 12'de en azından ben yatmadan şey yaparsam, verirsem daha iyi olur diye düşündüm. Saat 11.30. Arası da işte 12'de hemen ilacını vereceğim. Sonra da uyuyacağım. Bu videoyu da düzenledim artık. Dedim ki kapanışımı da yapayım. Valla böyle bugün biraz yarım yamalak bir video oldu. Aslında AVM'ye gitmesem de olurdu. Almadım çünkü bot. Ama en azından eşim aldı. İşte 2-3 tane sweatshirt aldı. Bir tane kot aldı, buldu. Ben işte baktım aslında bir sürü model ama hoşuma giden, içime sinen bir şey bulamadım. Almam da gerekiyor. Bir tane var ama botum.
O da topuklu, o yüzden rahat edemiyorum onunla. Bir tane alacağım. Bakalım nasip inşallah bulursam alırım. Artık bu videoyu da burada sonlandırayım. Yarın bakalım nasıl bir gün olacak. İnşallah güzel bir gün geçiririz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.